Jaleden
Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Eğitim Fakültesi Okul Öncesi Öğretmenliği birinci sınıf öğrencisi yirmi bir yaşındaki ROJİN KABAİŞ, Diyarbakır'dan Van'a geldikten sonra yirmi yedi Eylül iki bin yirmi dörtte yurttan ayrıldı ve bir daha kendisinden haber alınamadı. Kameralara yansıyan görüntülere göre yolda annesiyle görüntülü konuşan ve ardından bir büfeden alışveriş yapan genç kız, sahile ulaşarak bir süre bankta oturup gölü izledi. Kamera açısından çıkan Rojin, o andan itibaren ortadan kayboldu. Ailesi ve arkadaşları büyük bir endişe içinde beklerken, polis ekipleri de Rojin'in izini sürmek için geniş çaplı bir operasyon başlattı.
bulunan eşyaları.
Gazetecilere konuşan baba Nizamettin Kabaiş, kızı Rojin'in beş gündür arandığını ama bulunmadığını belirtti. Rojin'in sağ bulunması için herkesten çaba bekleyen baba Kabaiş, herkesten rica ediyorum, Rojin'i sağ salim bulmak için çaba gösterelim.
Rojin'i ben buraya getirdim üniversiteye. Birinci sınıfa gidiyor, ilk senedir. Ee, çarşamba günü getirdik buraya. Cuma günü de olay oldu bu şekilde. Çalışmalar oluyor, çalışmadan memnunuz. Yalnız e, keşke o da olmasaydı yani e, erken bize haber verseydiler yurtta daha güzel olurdu. Çalışmalar son hızıyla devam ediyor. Müdahale ediyorlar. Bize yer ayırdılar. Yemek olsa ne olsa. Ondan sonra polis memurları hepsi çalışmaları iyidir. Memnunuz onun çalışmalarda. Ama çok geç haber verdiler bize. Ondan dolayı ben şikayetçiyim. Keşke daha erken haber verseydiler. Şüphelendiğimiz hiç kimse yoktur. Yani kimseyle bir düşmanlığımız yoktur. Kimseyle çocuk kimseyle tartışmamış. Herhangi bir, bir kardeşiyle ya annesiyle ya benimle hiçbir sıkıntı yoktur. Yani e, sevinerek, isteyerek geldi buraya. En son günde Getirdiğim gün e, çok seviyordu. Çarşıda gezdik, yemek yedik. Getirdim bunu buraya teslim ederken bir video çektik. Selamlaştık, gülerek ayırdık birbirimizden. Onu bıraktığım zaman ben fazla onunla konuşmamışım. İki sefer sadece konuştum buraya geldiğinden. Bir sefer e, buraya teslim ederken, otogara giderken ben otogarda onu aradım. Hal hatırını sordum. Bana dedi baba neredesin, kapıdasın. Dedim yok kızım, otogardayım. O iki gün, ikinci günde gene onu aradım, hal hatırını sordum. Başka da konuşmamışım, annesi konuşmuş. on bir dakika sürmüş konuşmalar yani. Hal hatırını sormuş. Bir de ona demiş buraya alıştın mı? O çocuk demiş valla iyidir, hoştur, alışmışım. Ben markete gidiyorum, Nescafe alacağım, geri döneceğim. Arkadaşına demiş gel gezmeye beraber gidelim. Deniz sahilinden o süs taşları, çakıl taşları toplayacağız. O da demiş ben gelmeyeceğim, tek başına gelmiş. Ama burada kamerada çıkıyor. Kamerada çıkıyor, yedi beş geçe buradan geçmiş. Bu kaldırımdan geçmiş. Ondan sonra kameranın, öbür kameranın alandan çıkarken daha görünmüyor.
Kendisine ait malzeme bulunmuştu.
Evet, o malzemeler de e, sahile yakın e, telefonu, e, kulaklığı, suyu, bir de bir kek varmış. Onlar yan yana oraya bırakmış. Oradan itibaren daha kaybolmuş. E, ertesi gün sabah başka öğrenciler o telefonu malzemesi görmüşler. Herkesten rica ediyorum. İnşallah gören varsa haber verse çok memnun oluruz. Benim rojinim değil, benim ciğerim değil, herkesin ciğeridir. Her